Merhabalar, Becerikli Hanımlar kanalı mutfağına hoş geldiniz. Dondurmalı irmik tarifimiz çok lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Açıklamalar bölümüne malzeme listesini ekliyorum. Buyurun yapım aşamasına geçelim. Tereyağımızı tavamızda eritiyoruz. İrmiğimizi ekliyoruz. Harlı ateşte değil, orta ateşte sürekli karıştırarak pişiriyoruz. Harlı olduğu zaman yanıyor. Yanmasını engellememiz için orta ateşte karıştıralım. Diğer taraftan da şerbeti için şekerimizi ve suyumuzu koyalım. O da bir yandan kaynamaya başlasın. Çünkü sıcak olarak dökeceğiz. Evet, rengi dönmeye başladı. Koyu renk oldukça lezzeti daha güzel oluyor. Çok beyaz bırakmayın. Sütlü kahve renginde olması yeterli. Hala karıştırmaya orta ateşte devam ediyoruz. Evet, altını kısıp şerbetimizi ekliyoruz. Rengi iyice döndü, gördüğünüz gibi sütlü kahveye döndü. Ama dikkatli dökelim, her yere sıçrayabiliyor. Altını kısıp da şerbetini ekleme yapalım. Burada çok fazla karıştırmamıza gerek yok. Çok da kuru bırakmayın. Biraz suyunu çektiği zaman evet, bu kıvam yeterli. Şimdi ocağın altını kapatalım. Biraz akışkan olsun. Dinlenmeye bırakacağız. Dinlendikten sonra kasemizin en alt tarafına buzdolabı poşeti yerleştirelim. Çıkması daha kolay oluyor. İrmiklerimizi güzelce yerleştiriyoruz. Üzerine dondurma. Ben sade kullandım. Siz isterseniz sade ve kakaolu karıştırabilirsiniz. Tam kıvamında çok güzel oluyor. Kesinlikle şeker oranı çok güzel oluyor. Kıvamı çok güzel oluyor. Denemenizi bu şekilde denemenizi tavsiye ederim. Evet, tekrar üzerine irmiğimizi yerleştiriyoruz. Kaşıkla baskı uygulayalım. Her hafta muhakkak yapıyorum bu tarifi ve çok lezzetli oluyor. Tabağımıza ters olarak çeviriyoruz. Bu tarifle toplamda 4 kase çıktı. Siz isterseniz malzeme listesini arttırıp ya da azaltabilirsiniz. Şimdiden herkese afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyorum. Beğenilerinizi bekliyorum. Üzerini ben fındık ile süsledim. Siz isterseniz Antep fıstığıyla da süsleyebilirsiniz. İçini görmeniz için iyice açtım. Herkese